Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem ve bugün sizlerle birlikte Vice City Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık 2 gün önce bir önceki bölümü atmıştım. Çok güzel cümle kuruyorum bu arada, inanamıyorum kendime. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben bu 2 gündür bir önceki bölümden itibaren yani para toplamaya çalışıyorum. Fark ettiyseniz zaten 115 bin lira, daha doğrusu dolar paramız oldu artık. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Ben gidip hiçbir yer satın almadım ama bana bir yerden telefon geldi Printworks'tan ve dediler ki Tommy'cim, Printworks'te olay çıktı, acilen buraya gelmen gerekiyor dediler. Ben hiçbir yeri satın almadan hemen şimdi oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sanırım bir takım görevlerimiz açıldı ama şuna bir bakmak istiyorum. Bizim hiçbir silahımız, bir şeyimiz yok. Hemen gidelim kendimize güzel bir <clears throat> silah alalım, armor alalım ve sanırım artık aksiyona kaldığımız yerden devam edeceğiz gibi görünüyor. Bu arada öbür yarımadada maalesef alacağımız armorlar bilmem neler. Bu arada parayı nasıl yaptın derseniz de şuradaki Boatyard'daki görevi defalarca yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Önce 5000 veriyor, sonra 6000 veriyor, sonra 7000 falan diye artıyor böyle. Hayvan gibi para yapabiliyorsunuz. O parayı yaparken de diğer aldığınız yerlerdeki paralar zaten birikiyor. O yüzden çok kolay bir şekilde artık para kasabiliyorsunuz. Tabi bunun hilesi var mı açıkçası bilmiyorum. Yani Vice'de para hilesi sanırım var mı? Sanırım yok ama şey yapabiliyorsunuz. Polis görevi alıp böyle arabaları patlatarak hızlı hızlı para kasabiliyorsunuz. Ama para hilesi var mı yok mu bilmiyorum. Belki oyunu bitirdikten sonra bir tane hileli, özel, <laughs> eğlenceli bir bölüm yapabiliriz. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu arada şu an yapacağımız görev ana görev mi ne? Hiçbir bilgim yok. Hep birlikte gidip göreceğiz ama önce burada biraz bizim para harcamamız gerekecek. Umarım burada harcayacağımız para bize sıkıntı çıkarmaz ya. Öncelikle bundan bizim bayağı almamız lazım. Tamam, buna döktük parayı. Shotgun almayacağım. Kruger lazım. Bayağı lazım. Ama 420 yeterli olmaz. Bir tane daha alacağım şundan abi. 570 mermimiz olsun. Artık ölmemeye çalışacağız. Bir tane de armor alacağız ve sanırım bu kadar silah almak bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bizim için yeterli olacaktır. Şimdi gidelim ve görevimizi yapalım. 2 gündür ara sıra açıp oynuyorum arkadaşlar. Çok fazla da oynamadım. Zaten görev mörev hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi sadece sıkıcı bir şekilde para topladım. Bahsettiğim yer de burasıydı bu arada. Buradan sürekli görev yapabiliyorsunuz. Şimdi biz Printworks'e gideceğiz. En son bizi arayıp demişlerdi ki Tommy abi burada aşırı bir olay çıktı. Bir dağınıklık oldu, bir şey oldu, kavga çıktı falan. Acil gelmen lazım dediler. Şimdi Printworks'e doğru gidiyoruz. Sanırım Sony ile yüzleşmemiz var artık. Sony'nin adamlarıyla alakalı bir görevimiz vardı. Kendisine bizim borcumuz var böyle hayvan gibi. Ama biz artık buraların ağası olduğumuz için tabii ki de paşa paşa borç falan ödemeyeceğiz. Bu borç kanlı ödenecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Ben ne diyorum ya? Bu arada ben inanılmaz erken uyandım şu an. Nasıl kayıyor araba bu arada ya? Öküz müsün? Nasıl kayıyor? Bu arabayı benim değiştirmem gerekiyor. Bana acil yeni bir araba lazım. Şu arabayı yeni görmeye başladım ya. Bundan alacağım ben. Bu böyle ateş fışkırtıyor. Bu araba güzel. Bunu alacağım ben. Bu arabayı seviyorum. Baksana abi, şekil şukul. Bir de yeni grafiklerle daha bir hoş olmuş. Tabi oyun bittikten sonra sizinle beraber böyle bir 2-3 dakika oyunun muhasebesini yaparız arkadaşlar. Bu arada alacağım property'leri de şey yaptım. Kararlaştırdım. Club Malibu'yu ve şeyi alacağım. Bu arada evet, görev açılmış. Ve Striptease kulübünü alacağım arkadaşlar. Orayı çok merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Cap the Collector isimli görevi yapıyoruz. Bakalım ne olmuş?
Okay, what's the emergency?
Ne oldu, hayırdır falan dedik.
Tommy, some mob thugs said they take their cut.
Bir takım haydutlar geldi burada, paralarını almak istediler.
It was a Mr. Forello's money. Oh, I feel like crap.
Mr. Forello'nun yani Sony'nin parası olduğunu söylediler.
Forelli? Sonny Forelli? Yeah, that's the guy. I think. They were very
Aa tamam, Sony'nin adamları gelmiş, bizim herifleri dövmüş, hırpalamış, bir şeyler yapmış. Biz de şimdi... Ha, mafya diyor senin işlerine vergi koymaya başladı. Haraç kesmeye başladı. Git şimdi onları öldür diyor. Terbiyesizler. Haydi bakalım, Sony'nin mafyası bizim işlerimize vergi koyuyor ha. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hallederiz. Rahat. Bu arada bu bizi tam... Ha, bunların yerini gösteriyormuş. Kolay, tamam. Bu arabayla biraz zor olabilir. Keşke motor alsaydık ya. Yolda bir tane yarış motoru görürsek arkadaşlar. Hemen şey yapalım. Hemen alalım. Ne oluyor lan? Sony'nin adamları işimize haraç koymaya başlamış. Bak sen. Biz de göreceğiz. Şimdi onları öldürmeye gidiyoruz. En sonunda da zaten çok güzel bir şekilde mafya Boatyard'a ulaştı diyor. Ha, oradan haraç mı kesiyor? Oha! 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 Mafya Boatyard'a ulaştı. Ben de burada GG olacağım şimdi. Tommy arabadan in abi artık. Arabadan inemiyorum arkadaşlar. Ha, hadi. Ha, süper. Çok iyisin. Araba alev alıyor dedik. Hakikaten alev almaya başladı. Bu dandik tırağı versene bana. Mafya Boatyard'dan paramızı almış arkadaşlar. Acilen gidip onları bir halletmemiz lazım. Benim tekerim niye patladı lan? Kim patlattı benim tekerimi? Aa bak, mafya orada. Bunlar neyle gidiyor? Motorla mı gidiyor bunlar? Aa, terbiyesizlere bak. Sıksana. Ha, tamam. Tamam, bundan paramızı artık alalım. Şunların da motorunu alalım artık ya. Motorla daha kolay olacak bu iş. Şimdi başka mafya mı var bir de? Bizim bütün işlerimize adam şey yapmış lan. Vergi diyorum da yani haraç. Gerçi ikisi de çok farklı şeyler. <laughs> Tamam lan. <laughs> Tamam. Evet. Aa, hayvan gibi vergi ödüyorum arkadaşlar. Herhalde de artacakmış yeni yıldan sonra, değil mi? Öyle bir şeyler gördüm. Tamam. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Saçlarım yine... Yo, güzel görünüyor aslında, bilmiyorum, bilemedim. Yandan mı kötü görünüyor? Yorumlarda yazarsınız. Bu arada videoya bir like'ınızı alırım. Bak bak bak, tipe bak tipe. Tipe bak tipe tipe. Yalnız onların motoru daha mı hızlı acaba? Motor yukarıda mı kaldı? Ya da, aa, sen dondurmacıdan mı vergi almaya çalışıyorsun? Yanlışlıkla atladım.
Ölmüyorlar. Ölün. Tamam, onlar öldü artık, öldü. Ben sizden de şu paraları, silahları alayım. Yanlışlıkla atladım bu arada motordan. Şimdi bak, Boatyard'daki şeye haraç kestiler. Dondurmacıya haraç kesiyorlardı. Ne kaldı bizde başka? Başka ne işimiz var lan bizim? Printworks mu var? Bir dakika, neredeler lan bunlar? Nerede bu şerefsizler? Bunlar buradan bize doğru mu geliyor acaba? Bilemedim. Ben son hızı gidiyorum arkadaşlar. Oha! <laughs> Bakı gördünüz mü? <laughs> Oha, çok güzeldi lan. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Böyle bug'ları görünce gerçekten komiğime gidiyor ya. Komiğime gidiyor. Biz yalnız başka iş almadık ki. Bana normalde iş alman gerekiyor falan dediniz siz. Ben hiçbir şey almadım başka. Allah kahretsin ya. Yapma be. Kim sıktı? Atlayın lan oradan. Oha, kim sıkıyor lan? Polis mi? Oğlum yapma yapma. Mal herif yapma. Geri zekalı. Abi biri hayvan gibi bana sıkıyor şu an. Öküz gibi bir şeyle sıkıyor hem de. Benim acilen şu motoru falan almam lazım. Gözünü seveyim hatta. Hayvan gibi canım gitti arkadaşlar. Hayvan gibi canım gitti. Umarım görevi yapabiliriz. Umarım görevi yapabiliriz. Ya öküz gibi biri sıkıyordu. Onların adamlarından biri mi sıkıyordu acaba? Emin olamadım. Şimdi iki yıldızımız var bir de, Allah kahretsin. Umarım bir yerlerde şu yıldız şeyini görürüz, işaretini görürüz de. İki yıldız da gerçekten zor oluyor ama görev bitirsek sıkıntı olmaz. <sighs> Kafayı yiyeceğim. İnin arabadan. İnin arabadan. İn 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 in. Bizim oradan dondurmacıdan haraç kesiyorlar. İn. Bir yandan polis var peşimde, bir yandan Sony'nin gerizekalı adamlarıyla uğraşmaya çalışıyorum. Tamam, benim gelmemi mi bekliyorsun sen? Oha 30.000 para verdi. Ve yıldızımız da bitti arkadaşlar. Güzel, tamam. Tamam, güzel. Görevi bitirdik. Hadi bakalım bunları şey yapalım. Şimdi acaba yeni görev açıldı mı? Emin değilim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Önce buradaki parayı toplayacağım. Ondan sonra da şurada bir oyunu kaydedeceğim bakalım. Cap the Collector isimli görevi yaptık. Şimdi herhalde artık o alanları almamız gerekiyor diyeceğim ama telefon çalıyor. Kim bu? Tommy, ben Lance. Büyük problemler var. Hemen buraya gelmen lazım. Haydi bakalım. Ben hiç Club Malibu'yu bir şeyleri almama gerek kalmadı benim. Çok bekleyince demek ki otomatik veriyor görevleri. Ben 2 gündür para toplamaya çalıştığım için demek ki görevler artık verilmeye başlandı. Yalnız ben tekrardan görevleri almadan arkadaşlar <coughs> bir armor yenilemesi yapacağım. Büyük problem olacak çünkü bizim için. Evet, görev bizim malikanede açılmış. Hemen ben şuradan silahçıyı bir işaretleyeyim de en yakın nerede var bizim? En yakın bu mu var ya? Gerçekten o da uzak yani. En yakın burası var.
Aa, kontroller bazen sinirimi bozuyor. Bazen sinirimi bozuyor. Biraz önce gerçekten kafayı yiyecektim. Hadi bakalım şuradan bir gidelim, armor alalım. Armor. Gerçi bizim malikanede bir yerde vardı galiba armor ama emin değilim. Ben gidip satın alacağım ya. Para bol. Para bol. Polise vurmasaydım çok iyiydi. Bilerek yapmıyorum bu arada. Kendi kendine araba bir yerlere gidip gidip geliyor. Hadi bakalım. Şimdi biz hangi görevi yapacağız acaba ya? Biz şu an Cap the Collector yaptık. Çok fazla bir görev kalmadı. Oğlum bu oyun öyle ne zaman bitecek emin değilim arkadaşlar. Bakalım hep beraber göreceğiz. Oyun biterse de üzüleceğim açıkçası ya. Hadi bu kanalda seri bitirdiğimiz için sevinmiş olacağım ama bir yandan da çok erken biterse böyle üzüleceğim. Gerçi çok da uzun bir oyun değil böyle. San Andreas gibi değil. O da bitmiyor mesela. Hayatta bitmiyor. Ona başlasam bu kanalda bitiremem. O yüzden başlamayacağım. Şu armor'ı alıyorum. Hadi tabanca da alalım. Hadi alalım. Hadi bundan da bir tık alalım. Shotgun yani kullanmayacağım ama alacağım. Kruger var zaten. Tamam, çıkabiliriz artık ya. Çıkabiliriz. Keşke San Andreas'taki gibi canı arttırma görevleri olsa. Belki vardır bu arada, bilmiyorum. Orada hastane görevlerini yaptığınız zaman, San Andreas'tan bahsediyorum arkadaşlar, canınız artıyor. İki katına falan çıkıyor bir de. Bu Vice City'de bayağı işe yarardı. Özellikle orijinal Vice City'de bazı görevler o kadar zor ki. Böyle 50 kere falan denemeniz gerekiyor. Şansla geçebiliyorsunuz. Bazen ben şeyi hatırlıyorum yani, adrenalin diye bir hile var. Can hilesi. Full on'la geçmiştim bir görevi, onu hatırlıyorum. Eskiden. Ama bu seride hiç hile yapmadık. Dediğim gibi para konusunda şey diyen çıkarsa, bak hileyi basmış falan diyen çıkarsa, yani hile yapmanıza gerek yok. Bassaydım bir de o kadar az para şey yapmazdım ya. Zaten kullanmamıza da gerek kalmadı. Dediğim gibi herhalde çok bekletince artık yeter, sen görevlerini yap dedi oyun. Şimdi benim burada bu oyunu kaydetmem şart. Benim burada bu oyunu kaydetmem lazım. Onu nasıl yapacağız? Görev nerede bizim görev? İçeride mi görev? Ben bu oyunu burada kaydetmezsem kötü şeyler olacak ama herhalde girince de başlamaz. Bu arada kulağım çok kötü kaşındı. Saçlarım uzamaya başlıyor artık. Kulağımın içine girmeye başladılar. Hadi bakalım, oyunumuzu kaydediyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi görev bu? Keep your friends close. Arkadaşlarını, dostlarını yakında tut.
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, listen. I love fish.
Tommy dinle bak, dinle.
I love fish.
Bak balıkları severim. Balıkları severim.
I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay?
Onları böyle bir şeydeyken falan severim. Akvaryumdayken yemek olarak severim.
But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes.
Ama onlarla uyumak istemem. İşte bu İtalyanlar da öyledir falan diye bize bir hikaye anlatıyor. Buradan telif yiyeceğiz. Bu Lance de ağzı çok laf yapan bir şerefsiz.
Tommy!
Tommy!
What? No big hugs for your old buddy?
Ne oldu, bana sarılmak yok mu?
I'm a bit rusty
On family etiquette.
Hadi bakalım.
Oh, yeah, Tommy. Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
Hep kızgınsın Tommy ya. Bu sinir seni hep belaya sokacak. Sana bunu hep söylerdim diyor.
How many was it? 10? No, 11 men.
Ne oldu bakalım?
That's how you get to be called the Howard Butcher.
Hadi bakalım hadi. Şimdi Tommy bu arada şey dedi arkadaşlar sahnenin sonunda. İşte sen bana sahte para vermişsin dedi Sonny. Tommy de dedi ki evet seni öldürmeden önce son bir kez kızdırmak istedim falan gibisinden racon kesti. Ama biz burada racon değil kafa kesiyoruz falan diye de iğrenç bir şey söyleyeyim mi böyle. Şimdi burada dışarı çıkmayacağım ben. Dışarı çıkmayacağım. Bu son görev arkadaşlar. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Ben burada bekleyeceğim böyle. Vallahi bekleyeceğim ha. Hadi biraz çıkalım. Çok fazla başımı belaya sokmak istemiyorum. Canımın gitmesini de istemiyorum. O yüzden burada bunun ortasında böyle bekleyeceksiniz. Adamlar gelecek falan herhalde. Onları evet aynen böyle. Böyle böyle öldüreceksiniz. Bu görevin en kolay yapılma şekli bu diye hatırlıyorum. Masanın arkasında mı durmak lazımdı acaba? Şu an ondan emin olamadım. 93 armor'ımız var. 100 canımız var. Sıkıntı değil. Bizim gömlekten almış bak şeyci. Poser. Copycat. Ne denir Türkçesi? Taklitçi. <clears throat> Şimdi Lance şerefsizi de bize ihanet ettiği için. Evet şimdi git ve Lance'i yani seni arkandan bıçaklayan bu şerefsizi öldür diyor.
Now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick.
Şimdi senin kıçını kimse kollamıyor ha Tommy.
Oh, you think so?
Seni öldüreceğim falan, hadi hadi. Hadi laf yapma, laf yapma. Çok kötü. Tabii ki böyle yapacağız. Aksiyona girmiyorum arkadaşlar.
Come here, you double-crossing piece of shit!
Aksiyona girmiyorum. Bu şekilde Starfish Island. Ha okey. Oha lan! Oğlum ben burada ölürüm. Ölürüm, öleceğim, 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 öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Yapma, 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 yapma. Burayı unuttum. Yemin ediyorum burayı unuttum ha. Tamam, confirm abi, confirm. Sıkıntı yok. Buraları kesmeyeceğim artık arkadaşlar.
Tommy. Oh, good, good. Listen, listen.
Son görev olduğu için burayı kesmeyeceğim. Hadi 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 hadi. Tamam, seni en son kızdırmak istiyorum öldürmeden önce. Tamam hadi. Hadi. Az laf çok iş. Son bölümü unuttum ya. Hakikaten unuttum. Burada bekleyeceğiz. Lance'ı öldür diyene kadar bekleyeceğiz. Lance'ın peşinden koşacağız. Dışarı çıktığımızda saklanacağız. Diğer adamları öldüreceğiz. Tamam. Tamam, burada sadece şu an bekliyorum arkadaşlar. Ya da çok hızlı koşmadan şuradakileri de öldürebiliriz Lance'ı takip ederken ha. Öyle bir şey yapabilir miyiz? Yapalım mı? Bu görevi ben en son çok kolay geçmiştim ya. Oğlum dışarıdayken. Ah be. Dışarıdayken niye öyle? Orayı kessem mi acaba öldüğüm yeri? Gerçi kesmeyeceğim. Sonra geçen videoda kestim diye bana çok kızmışsınız. Birkaç kişi daha doğrusu kızmış. Burada böyle boş beleş de bekliyorum. Sıkıldım artık hadi. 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 Bir şeyleri mi triggerlamam lazım acaba? Hadi bak biraz şöyle önünüze geleyim. Şimdi geri gideyim.
Adamlar mı spawn olmuyor acaba ya? Bunun orijinalde nasıldı abi? Orijinalde bayağı geliyorlardı sanki. Git şeyi öldür. Lance'i öldür. Allah Allah. <coughs> Lance'i öldürelim.
No one can cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick.
Direkt koşayım mı arkadaşlar ya?
Oh, you think so?
Direkt koşayım mı? Koşayım ha. Bence koşayım. Bunun bu şekilde o <laughs> ya bu şekilde yapılmamalı bu görev ya. Bu şekilde dur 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 dur, sakin. Şu an çok sakin olmamız lazım. Çok sakin olmamız lazım. Çok güzel. Bu bir. Bu bir. Bir dakika. Oha. O üzüldüm lan. Tommy. Ha, bug'a girdi bir an. Bir an. Ha, bu Lance gerizekalı. Lance aptalı bu. Abdalı. Dur, beni vuruyor şu an. Öldü mü lan? Öldün mü lan? Dürzü. Aa, ölmemiş. Bir dakika dur dur. Bu Lance değildi. E beyaz tişört değil mi? Neyse dur. Ne oldu lan? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aşağıda mı? E ben helikopteri alayım o zaman. Al helikopteri. Şu an çok random bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Vallahi helikopteri almama gerek var mıydı bilmiyorum şu an. Niye böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Hangi kattalar onu bir öğrenmeye çalışacağım şimdi, dur. Hadi bu görevi de böyle değişik yapalım. Olma mı? Bence olur. Bu kattalar mı? Evet bu katta. Bir dakika, burası olur mu? Burası olmaz. Oraya nereden çıkacağız koçum? Oraya nereden çıkacağız? Oğlum bizim de malikanemiz burası, şeyini bilmiyorum anasını satayım. Planını bilmiyorum. Nereye nasıl gideceğim, ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Burada adamlar var mı? Bak bak heriflerin limuzinlere bak. Limolara. E ben buradan ana yerden girerim. Atla bakayım koçum benim. Aslan kardeşim. Sağda bir yerde herhalde şey vardı. Bir şuraya gireceğim arkadaşlar. Aa, burada varmış lan armor. Ah be. Canı boşuna harcamadık değil mi? Harcamadık. Güzel. Güzel bir silah al. Şunu al. Lan lan. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Adamı şeyi bulmam lazım. Şu an bu arada gördüğünüz üzere hayvan gibi para kaybediyorum. Çünkü benim kasayı çalıyorlar. Kasayı hacılıyorlar. Hah geldi Sonny. Sonny artık Sonny.
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
Benden 15 yıl aldın. Şimdi sana bunu ödeteceğim Sonny.
Get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend.
Hadi bakalım, hadi hadi boş yapma. Bu arada Lance'ı öldürdük en son işte ya. Lance öldü en son. Şu gerizekalıları bir öldürelim.
Sonny'yi öldür ve bu işi sonsuza kadar artık bitir diyor. Ve Sonny'yi de öldürdük. Aa, geliyor hala adam. Aa, okey, bitti. Bitti. Güzel. Ve artık GTA Vice City Definitive Edition'ın sonuna geldik arkadaşlar. Tommy Vercetti abimizin bu şehirdeki inanılmaz macerasını bitirdik.
Oh my God, Tommy, what happened?
Tommy burada ne oldu?
What does it look like?
<laughs> Bir yanımızda bu kaldı arkadaşlar.
It looks like you ruined your suit.
Hadi bu sahneyi de izleteyim ya.
And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Tommy bu çok güzel bir kıyafetti. Mahvetmişsin falan diyor.
Had a disagreement with a business associate.
Bir iş arkadaşlarıyla anlaşmazlık yaşadım.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter.
Ben anlaşmazlık yaşadığım zaman onları şey yaparım diyor sadece.
Maybe I beat their mailbox. I don't start World War III.
Bir mektup yollarım, bir şey yaparım diyor.
You know, maybe you should speak to my shrink.
Oğlum gerçekten
That's my plan.
Tommy, I never liked that guy, okay?
şimdi bu sahne bitsin, bir yazılar akarken ben size düşüncelerimden bahsedeceğim arkadaşlar.
He's neurotic, he's insecure, he's self-centered.
Bu arada çok kısa sürdü video ya.
The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
Çok kısa sürede bitirdik gerçekten.
I don't think we're going to be getting any more heat from up north either.
Evet, Türkçe yama yükle falan demişsiniz. Onlarla uğraşmadım tabii ki.
Because there ain't no up north anymore.
Zaten oyun artık bitti arkadaşlar.
It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means?
Şimdi okey, süper.
Tommy, baby!
And what do you think it means?
Ve efsane bitiş sahnesi.
That we're in charge. I mean, you're in charge.
Burada her şey bug'a giriyormuş değil mi böyle?
Tommy!
<laughs>
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship.
Ken, artık bu aramızdaki iyi iş anlaşmalarının bir başlangıcı olabilir.
After all, you're a conniving, backstabbing, two-faced thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
Hadi bakalım.
I know. Ain't it just beautiful?
Çok güzel ya. Nostalji yaşadım arkadaşlar açıkçası. Ve GTA Vice City The Definitive Edition artık bitmiştir. An itibariyle oyunu bitirdik. Ve Garbarius kanalında bitirdiğimiz <laughs> nadir oyunlardan biri oldu. İşte bu. İşte bu. Beklediğimden çok kısa sürdü bu arada. Normalde yani son görevde de gördüğünüz üzere bayağı koşa koşa yaptım. Aslında biraz oyunun o glitchlerinden, şeylerinden yararlanarak oradan gitmeme izin veriyordu sonuçta. Buraları izlemeyeceğim. 30.000 dolarımızı kazandık. Artık yapabileceğimiz şeyler bitmedi oyunda tabii ki. Bu noktadan sonra arkadaşlar gidip farklı görevleri yapabiliriz. Taksicilik görevlerini yapabiliyoruz. Polis görevleri, hastane görevi var mıydı? Bunda emin olamadım. Ambulans görevleri hatırlamıyorum. Farklı property'leri satın alabiliriz. İşte o striptease kulübünü falan ben size bir göstermek isterdim açıkçası ama yapacak bir şey yok. Şimdi çok kısa bir şeyden bahsedeceğim oyunu bitirdiğimize göre artık. Bir yandan da şöyle tur atalım şehirde. Şimdi oyunda hayvan gibi bug'lar var. Ben özellikle videoları editlerken oyunda beni en çok sinirimi bozan şey seslerdeki bug'lar oldu. Bazı noktalarda oyunun sesi böyle kapanıyor, bir şey oluyor durduk yere. Senkronda bir sıkıntı oluyor falan. Ya da tamamen sessiz oluyor bir 5 saniyeliğine. İşte bu bölümde de gördünüz. Özellikle ilk bölümde de gördünüz. Bir şeyler yerin içine giriyor. Cesetler havada uçuyor.
Bunlar okey yani, sıkıntı evet, bug'lar ama bugün mesela arabanın yerin içine girmesi benim için açıkçası, ben bu oyunun orijinalini de defalarca oynadım, defalarca bitirdim. O yüzden bunlar eğlenceli şeyler. Şimdi bu oyunla alakalı benim en sinir olduğum nokta oyunun gerçekten pahalı olması. Ama bu da oyunun ya da Rockstar'ın da suçu değil. Bence bu hani bizim ekonomimizle alakalı bir şey de olabilir. 530 lira falan sanırım GTA Definitive Edition. Bunun içinde GTA 3 var, GTA Vice City var ve GTA San Andreas var. 3 oyun, oyun başı da ne kadar ediyor işte herhalde 170 lira falan gibi bir şey ediyor. Hesaplarsınız. Yani okey, bence o da okey. Yani döviz kuruna falan bakarsanız 530 lira az bile aslında yani. Şu an doların böyle artık 14 lira falan olduğunu düşünürseniz. Ama sonuç olarak bizim için pahalı şeyler bunlar. Ama en çok sizden gelen eleştiri şu oldu. Ya hiçbir şey eklememişler. Para basma makinesi olmuş falan. Yani kısmi olarak katılıyorum ama ben oyunlara böyle çok da şey yaklaşmayı, böyle kompozisyon gibi yaklaşmayı çok sevmiyorum. Çok teknik yaklaşmayı sevmiyorum. Ben San Andreas'ı canlı, canlı yayınlarda oynuyorum. Vice City'yi YouTube'da oynuyoruz. Zaten bitirdik artık. Bundan sonra belki bir hile bölümü gelebilir. Ben eğleniyor muyum, eğlenmiyor muyum? Sadece buna bakıyorum oyunlarda. Ve gerçekten bana çocukluğumun şeyini yaşattı. Daha güzel grafiklerle yaşattı ve oyun biraz daha kolay geldi bana. Sonuçta hiçbir aksiyona girmedik neredeyse. Bizi çok zorlayan sadece 1-2 görev oldu diye hatırlıyorum. Bu arada bu sahile de hiç gelmedik değil mi bu oyun boyunca? Bu sahil de efsanedir ya. Burada ne gezmiştim zamanda. Vay be. Vay vay vay. Ha yani kompozisyon olarak böyle teknik olarak bakarsanız tabii ki puan olarak düşük alabilir. Sonuçta Rockstar falan da bu kadar eleştiriden sonra özür dilemiş. Ama ben keyif aldım açıkçası. Benim için böyle bir kere oynayıp bitireceğim bir oyun oldu. GTA Vice City Definitive Edition. San Andreas Definitive Edition'dan bahsediyorum. Bundan biraz daha eğlenceli açıkçası oynaması. Oradaki şehir daha büyük, map daha büyük, yapılacak çok daha fazla şey var. Sonuçta orada bir RP gibi bir şey de var ya, sonra kız arkadaş edinebiliyorsunuz, onunla zaman geçiriyorsunuz falan gibi küçük küçük şeyler de var. Ya orijinalinde olduğu gibi o oyun Definitive Edition'da da biraz daha eğlenceli. Orada ama daha fazla bug var bu arada arkadaşlar San Andreas'ta. Böyle görünmez köprüler, üreyen, çoğalan arabalar <laughs> falan, garip garip bir sürü bug var. Onu oynamayacağım bu arada. Sebebi bug'lar değil. Hem yayında oynuyoruz hem de çok uzun sürer. YouTube için imkansız bir seri olabilir. Şimdi dediğim gibi ben sonuç olarak keyif aldım, beğendim ama illa böyle çok teknik puan vermek gerekirse de hadi 10 üzerinden 6 veririm. Ama keyif, bana yaşattığı nostalji falan için ne bileyim 8-9 bile veririm. Ama dediğim gibi hani bir oyun incelemesi olarak bakarsan 5-6 puan falan alması mantıklı.
Normalde kaç aldı falan hiç de açıkçası bakmadım. Herhalde tüm zamanların en kötü puanını falan almış olabilir. Ama adamların da sıfırdan oyun yapacağız diye bir iddiası hiçbir zaman olmamıştı açıkçası. Bunların sadece remastered, hatta definitive, yani cilalanmış versiyonları gibi düşünün. Hataları vardır. Arada birkaç update geldi oyuna. İki kere falan update geldi herhalde çıktığından beri. PC versiyonundan bahsediyorum. Bu arada biri arıyor ya.
How are you? Right, mate, anyway,
Ben Paolo diyor. Paolo diyor.
My good Lord, my son, you will not believe the quality of the brass I just encountered.
Aa, okey, tamam, bir takım maddeler varmış, onları şey yapalım, anlaşalım. Little Havana'ya geldi. Tamam, burada bir takım artık yan görevler.
Or something. You've got to check this bird out.
Ben bunlara devam etmeyeceğim arkadaşlar, görevleri yapmaya. Sadece belki bir bölüm full hileleri deneyebiliriz. Hem Definitive Edition'da hileler nasıl oluyor onu da görmek isterseniz şey yapabilirsiniz. Ya final olarak lafı da çok uzatmaya gerek yok. Zaten gerçekten oyun inceleyen, böyle A'dan Z'ye oyunu inceleyen kanallar düşüncelerini söyledi. Onlara da ben saygı duyuyorum. Kim var mesela? Enis Kirazoğlu, Doskayoğlu var. Başka varsa kusura bakmasın, hatırlamıyorum ama onlar daha böyle işin ciddi bilimsel tarafını inceliyorlar. Ben sadece keyif aldım ve o yüzden hoşuma gitti diyorum. Yani onların karşısında bir şey söylemiyorum. Onların söylediği noktalar daha teknik kısımlar ki onlar bu işten kesinlikle daha fazla anlıyordur. Sonuç olarak benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi sizden istediğim bir şey var. Çok efsane bir seriydi. Çok güzeldi, bir son konuşma oldu. Ben bu kanalda Minecraft, Free Fire, işte küçük küçük mini game'ler, bunlara devam edeceğiz. Ama bir tane de her zaman böyle bir senaryolu oyun serim olsun istiyorum. Ama bu oyun böyle hayvan gibi de uzun olsun istemiyorum. Önerilerinizi bu bölümün altına yazın arkadaşlar. Bu bölümün altına şu oyuna başlayabilirsin diye yazın. Bu hafta sonu ya da diğer hafta içi ben bir anket yapacağım. Sizin önerilerinizden kendi beğendiklerimden bir 5-6 tanesini seçeceğim. Ve bunu YouTube topluluk kısmından ya da Instagram'dan anket yapacağım. En çok oy alanı da yakın zamanda başlayacağız. Benim aklımda birkaç oyun var. Onları da seçenekler arasına eklerim zaten. Başka söyleyecek bir şeyim sanırım kalmadı ya. Şu an böyle çok doğaçlama konuştuğum için bazen aklımda olan şeyleri unutabiliyorum. Sanırım söyleyeceğim her şey bu kadar. Çok keyifliydi gerçekten ya. Bu kanalda oyun bitirmenin verdiği bir gurur da var sonuçta üstümde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.